Aa, yavaş ya doktor, yavaş ya.
Kaburga kemiğiniz çatlamış. Ani hareketler yapmayın. Özellikle öksürürken. Ama nefes alıp verirken bile ağrınız olacaktır. Yapabileceğimiz bir şey yok. Zamanla iyileşecek. İstirahat etmeniz lazım.
Of. Tamam tamam, maval okuma doktor, tamam ya.
yetmiş ikilik kurşun. bin iki yüz metre sağlam menzili var. Normal çelik yeleği deler bu. Şansım varmış.
Ya balistik uzmanı gibisin ha. Bırak şansı mansı. Sen zamanlamadan bahset, zamanlamadan. <laughs>
Eyvallah. Tesbih için sağ ol.
Abi şimdi bu mermiyi niye yedik?
Heh. Dur. Doktor tamam, sağ ol.
Rica ederim.
Eline sağlık.
Geçmiş olsun.
Heh, heh.
Biz burada boşu boşuna mı duruyoruz abi? Dışarıda bir kumpas olduğunu biliyorsun. Çelik yelek giyip bizi Derya Hanım'ın peşine salıyorsun. Haber verseydin kurşun sıkan biz olurduk.
Oğlum, kurşun sıkacak olsak bugüne kadar niye bekleyelim? Ha? İşte senin aklının almadığı o siyaset karşı tarafa kurşun sıktırdı, bize çelik yelek giydirdi. Hem biz canımızdan olmadık, hem de Şevko... Oy, oy. Şevko iti savaşı başlatmış oldu. Ee, çekil bakayım, çekil. Oh. Emminin kanı da yerde kalmadı. Davası da yerde kalmadı. Kanlıca'daki arsaların tapuları. <laughs>
Sen bu tapuları Şevko'dan aldıktan sonra elindeki tespihi düşürmeseydin bile canımız da sana helaldi, kanımız da sana helaldi.
Can... Oy, oy, Can Polat. Bir süre sarılmasak iyi olacak galiba.
Ne demek lan Çakır vuruldu? Ulan siz benim bütün planlarımın içine edip beni öldürtmeye mi çalışıyorsunuz? Öldü mü lan? Öldü mü?
Abi göğsünden almış kurşunu.
Nasıl olmuş lan bu iş?
Abi sizin söylediğiniz saatte Çakır'la Polat dışarı çıkmış. Tam Polat'a nişan almışken Polat eğilmiş. Kurşun da Çakır'a isabet etmiş.
Diyeceğim ki Çakır eğil dedi. Kendi canını niye feda etsin? Diyelim ki öyle yaptı. Zamanını nereden bildi? Neyse. Olan oldu. Çakır öldüyse bir şekilde yırtarız. Yok ölmediyse İlk kurşunu sıkan biz olduk. Ölmüş mü, ölmemiş mi öğrenin.